Evet. Şimdi böyle göğüs dekoltesini kapatıyoruz. Sonra miniyi de maxi hale getiriyoruz.
Maşallah. Başka isteğin?
Alt taraftaki donukluğu alabilmek için de biraz ışıltı ekliyoruz Gülten Hanım.
Şu ışıltı sevdanı bir türlü anlayamadım gitti Hayri.
Matlaşan hayatımı biraz renklendirmeye çalışıyorum. Bilmem bu size bir şey ifade ediyor mu?
Kes Hayri kes.
Tamam, kesiyorum.
Elbiseyi demiyorum, konuyu kes. Konu o değil ki. Ya ne saçmalıyorsun Allah aşkına sen? Dekolteyi kapattın, eteğin boyunu uzattın. Düğünde giyilecek canım bu, cenazede değil.
Car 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 car. Devamlı konuşuyorsun. Lafımın sonunu beklemiyorsun ki. Belki başka bir şey düşünüyorum ben.
İyi, tamam tamam dinliyorum.
Heh. Şimdi daha sonra şu sırt dekoltesini buraya kadar açacağız. Ve bu şekilde güzel bir sırt dekoltesi oluşturacağız. Nasıl?
Tabii çok moda ya ondan değil mi? Ya millet sırt dekoltesi istemiyor Hayri. Kime satacaksın bu elbiseyi? İnsanlar dekolte istiyor, göğüs dekoltesi istiyor.
Gülten, moda geçer ama stil kalır Gülten. Lütfen bunu biraz öğren.
Yok canım.
Bu tarz bizim moda evimizin tarzı. İnsanlar modaya takip ederek giyeceklerine bizim tarzımızı giyecekler. Anlatabildim mi?
Sen önce kendi tarzına bak. Tarzmış. Ayol elbisenin renginde hayır yok. Ne tarzından bahsediyorsun?
Niye renginde hayır olmasın Gülten? Siyah işte, siyah her zaman şıktır.
Ya siyah olsa canıma minnet. Bildiğin mavi bu ayol.
Ne? Ne? Gülten, sen ne dediğinin farkında mısın acaba ha? Renk körü mü oldun? Kendinde misin? Bildiğin siyah bu.
Vah vah canım kocacığım benim. Vallahi bildiğin manyadın sen. Ay vallahi sana rağmen hala kendimdeyim şükürler olsun ki. Bunun mavi olduğunu anlayacak kadar da akıl sağlığım yerinde.
Allah'ım delireceğim şimdi ya. Gülten, ne dediğinin farkında mısın sen? Siyah diyorum sana, bu siyah ya.
İyi misin dur bakayım ateşin falan. Ya ne oluyor ya? Ya bildiğin mavi bu.
Mavi öyle mi?
Evet.
Görürsün sen. Sezgin. Söyle bakayım yavrucuğum. Bu elbisenin rengi ne renk?
Siyah.
Bak, gördün mü Gülten Hanım? Çocuk bile söyledi siyah diye.
Gördüm gördüm. Çocuğu da kendine benzetmişsin onu gördüm.
Anne ya.
Sen sus bakayım. Öyle annenin babanın her lafına karışılmaz.
Çocuğa niye kızıyorsun Gülten? Gerçeklerin ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Çocuk gerçekleri söyledi işte.
Ama anne ben sizin sözünüze karışmadım ki. Babam sordu, ben de cevap verdim.
Sen de doğru dürüst cevap ver öyleyse.
Öyle cevap verdim zaten. Babam rengini sordu, ben de mavi dedim.
<laughs> Bak gördün mü? Ne?
Mavi mi dedi?
Sezgin, hani biraz önce siyah demiştin. Niye fikir değiştirdin şimdi?
Baskı yapma çocuğa, hayri baskı yapma.
Çocuğun beynine girdim, frekanslarını bozdum. Çocuk ne dediğini bilmiyor işte.
Allah Allah, öyle mi oldu şimdi?
Evet.
Peki göreceğiz. Oğlum, çocuğum, güzel evladım benim. Söyle bakalım baban duysun. Bu elbisenin rengi mavi mi siyah mı?
Siyah, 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 siyah de, siyah de, siyah.
Mavi.
Yürü git dışarı. Çık. Git arkadaşlarınla oyna. Çık dışarı, çabuk.
Aa, ne bağırıyorsun çocuğa be? Ne gönderiyorsun dışarı? Gönderiyorsun ondan sonra fellik fellik her yerde onu arıyoruz.
Ben gidiyorum ya.
Otur oturduğun yerde. Hiçbir yere gitmiyorsun. Asıl ben gidiyorum. Çünkü bu elbisenin rengi siyah.
Hayır, asıl ben gidiyorum. Bu elbisenin rengi mavi.
Siyah.
Mavi.
Siyah.
Mavi.
Leylak. Ya bu elbisenin rengi besbelli leylak.
Levent.
Abi.
Levent.
Yenge.
Amca?
Sezgin. Koçum benim aslan parçası.
Neden geldin? Ha? Ben sana demedim mi bu dükkana bir daha gelmeyeceksin diye? Ha? Neden geldin?
Abi ben.
Bana abi deme. Bana abi deme. Bana her şeyde abi deme. Özrün kabahatinden büyük.
Ne bağırıyorsun çocuğa ya? Bırak ayağına kadar gelmiş işte. Dinle bakalım bir ne diyecek?
Dinleyemem efendim. Herkesi dinlerim, bunu ben dinlemem. Ne söyleyeceksen söyle, ondan sonra da hatta bana söyleme. Gülten yengene söyle. Ne söyleyeceksen söyle, ondan sonra da çek git buradan.
Yenge. Bir kız var.